Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Kamera arkasının yayınlayan Sen Çal Kapımı ekibi. Diziye yeni giriş yapan Maya Paşaoğlu ve Hande Erçel'in arasındaki elektriği resmen gösterdi. Tıp olarak Hande Erçel'e çok benzeyen Maya'nın samimi ve sıcak tavırları ise gözlerden kaçmadı arkadaşlar. Dikkatleri üzerine çeken bu videoya ise binlerce yorum arka arkaya gelirken Kerem Bürsin et şu kıza evlenme teklifini yorumunu ise en çok beğenilen yorumlardan oldu arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın canlarım benim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.